Cuma namazının vaazı farz mıdır?
Cuma namazının vaazı farzdır. Hutbe, hitabet farzdır. Evet. Cuma namazı, öğle namazı 4 rekattır. İkisi o hutbeye verilmiş. Onun için cuma namazı 2 rekat olarak kılınır. Diğer 2 rekattaki vakit de hutbeye verilmiş. Vaaza verilmiş yani. Hutbe demek, Resulullah Efendimiz hutbeyi okurken nasıl okuyordu? Allah'ın indirdiği ayetleri, özellikle yeni gelmiş olan vahyi bütün cuma günü müminlere okuyup izah ederdi, anlatırdı. Allah ayet-i kerimede buyuruyor ki, cuma günü Allah'ın zikrine çağrıldığınızda, davet edildiğinizde, evet, Allah'ın zikrine koşun. Değil mi öyle? Namazı kılıp bitirdikten sonra Allah'ın sizin için takdir ettiklerini aramak için dağılın. Yeryüzüne dağılın. Rızkınızın peşinden gidin dedi. Allah'ın zikri, Allah'ın zikri aynı zamanda Kur'an'dır. Vahiydir. Allah Kur'an'a zikir diyor. Bu zikri biz indirdik, biz koruyacağız. Bu durumda Allah'ın zikrine davet edildiğinizde, hutbeye davet edildiğinizde manası çıkar. Yani Allah'ın ayetlerini dinlemeye davet edildiğinizde. Aynı şekilde devamında namazı kılıp bitirdikten sonra bir de namaza davet ediyor. Hutbeyi dinleyeceksin. Allah'ın zikrini, ayetlerini dinleyeceğiz. Sonra namazı kılıp ondan sonra dağılacağız. Bu durumda zikir, hutbe, vaaz bölümüne girer. O zaman vaaz, hutbe farzdır.